Kanalıma hoş geldiniz. Başak Burcu 17-23 haftası. Göksel Rehberler. 2026 yolculuğunuz için mesajlar. Sevgili Başak, bu hafta evrenin kadim sayfaları senin için yeniden açılıyor. Gökyüzü, 2026'ya giden yolculuğunun ilk satırlarını bu dönemde yazmaya başlıyor. Senin burcun, detayları görme, düzen kurma, sistem yaratma ve hayatın karmaşasından anlam çıkarma ustalığıyla bilinir. Ancak bu hafta göksel enerjiler seni bu alışılmış çizgilerin ötesine çağırıyor. Artık yalnızca düzen kuran değil, düzenin ötesinde bir anlam inşa eden olma zamanı. 17-23 haftası, Başak Burçları için hem zihinsel hem de ruhsal olarak derin yeniden yapılanma haftası. Evren, seni bir dönüşüm döngüsünden geçiriyor. Ancak bu dönüşüm sessiz, derin ve sezgisel bir düzeyde ilerliyor. Tıpkı toprak altındaki köklerin büyümesi gibi. Henüz görünmeyen ama büyük bir temelin atıldığı bir süreç bu. Göksel rehberlerin, sana sabrın, inancın ve sezgisel farkındalığın gücünü hatırlatıyor. Çünkü 2026'da meyve verecek o büyük ağacın kökleri tam da bu dönemde güçleniyor. Merkür'ün sembolik olarak zihnini parlatan etkisi altında, düşüncelerinin yalnızca kelimelerden ibaret olmadığını fark ediyorsun. Düşünceler artık enerjisel kodlara dönüşüyor. Neye odaklanırsan onu büyütüyorsun. Bu yüzden bu hafta zihin bahçeni temizlemek çok önemli. Kendine gerçekten neye hizmet etmek istiyorum diye sorman gerekiyor. Çünkü 2026'da yaşam sahnende yer alacak her olay işte bu sorunun cevabına göre şekillenecek. Bu haftanın kozmik teması yeniden yapılanma ve içsel temizlik. Göksel rehberler diyor ki, artık geçmişin yüklerini, hataların yankılarını ve kendine yönelttiğin sert eleştirileri bırak. Artık hayatı analiz etmeyi değil, onunla işbirliği yapmayı öğren. Evren seni bir süreliğine zihninden çıkarıp kalbine götürmek istiyor. Çünkü kalbin bu hafta çok daha bilge konuşacak. Rüyalar, sezgiler, beklenmedik karşılaşmalar. Bunların hepsi evrenden gelen mesajlar olacak. Özellikle 19-22 tarihleri arası içsel bir farkındalık eşiği yaratıyor. Bu dönemde farkında bile olmadan bir karar tohumu ekeceksin. Bu karar, 2026'da yaşamının yönünü değiştirecek kadar güçlü olabilir. Bu hafta gökyüzü sana diyor ki, sen sadece bir görev insanı değilsin, aynı zamanda bir ışık taşıyıcısısın.
Yani senin düzen kurma yeteneğin sadece dünyasal anlamda değil, ruhsal anlamda da bir hizmet. İnsanlara rehberlik etme, öğretme, iyileştirme ve dönüştürme potansiyelin bu hafta parlamaya başlıyor. İşte bu yüzden hayatındaki her karmaşayı artık bir öğretmen olarak görmelisin. Bu dönemde Satürn ve Uranüs arasındaki ince etkileşim sana iki farklı çağrıyı bir arada getiriyor. Biri sistemi koru, diğeri yeniyi yarat. Senin görevin bu iki kutup arasında köprü kurmak. Yani geçmişte işe yarayan yöntemleri geleceğin bilinciyle birleştirmen gerekiyor. Eskiyle yeninin dansında bir denge bulduğunda, 2026'da yaşam sahnende büyük bir ilerleme kapısı açılacak. Ruhsal olarak ise bu hafta arınma ve bağışlama temaları çok güçlü. Bir süredir zihnini meşgul eden kişiler, olaylar veya pişmanlıklar yüzeye çıkabilir. Ama bu kez onları analiz etme, çözümleme veya düzeltme çabasına girme. Sadece gözlemle. Çünkü bazen çözüm, hiçbir şey yapmadan sadece farkında olmaktan geçer. Bu farkındalık, içsel enerjini dönüştürecek, seni çok daha hafif bir hale getirecek. Ayrıca bu hafta bolluk enerjisi de kapında. Başak burçları için maddi alanlarda görünmeyen destekler devreye giriyor. Ancak bu bolluk sadece fiziksel değil, duygusal, zihinsel ve ruhsal bolluk olarak da kendini gösterebilir. Kimi başaklar için bu yeni bir iş fırsatı, kimi için yaratıcı bir proje, kimi için ise uzun zamandır beklenen bir iç huzuru anlamına gelecek. Unutma sevgili Başak, bu haftanın göksel mesajı sana diyor ki, zihinle analiz ettiğini kalbinle dönüştür. Çünkü 2026'da sen sadece başkaları için değil, kendi ruh yolculuğun içinde bir rehber olacaksın. Evren, senin yavaş yavaş kendi öğretmenine dönüşmeni izliyor. Bu hafta attığın her adım, kurduğun her düşünce, söylediğin her söz, geleceğin titreşimini belirliyor. Gökyüzü sessiz ama derin bir şekilde fısıldıyor. Senin yolun, düzenin ötesinde, bilgelik bahçelerinde filizleniyor. Başak Burcu 17-23 Kasım 2025 haftası. Göksel Rehberler. 2026 yolculuğunuz için mesajlar. Kendini yeniden yazdığın hafta. Sevgili Başak Burcu, Kasım ayının bu üçüncü haftasında gökyüzü senin için derin bir yeniden yapılanma sürecini başlatıyor. 17-23 Kasım haftası senin için yalnızca bir zaman dilimi değil, adeta ruhsal bir yenilenme kapısı. Bu hafta gökyüzü sana diyor ki, artık yaşamını eski kalıplara göre düzenlemeyi bırak. Kendini yeniden tanımla. Gerçek seni, hak ettiğin yeri, kendi iç ışığını bul.
Bir süredir hayatında kontrol edemediğin alanlar seni yoruyor olabilir. Detaylara takıldığın, kusursuzluğu ararken yorgun düştüğün bir dönemden geçtin. Ama bu hafta bir dönüş noktası. Artık gökyüzü senden mükemmeli değil, gerçeği istiyor. Ve gerçek şu: senin sessiz çaban, sabrın ve azmin bu hafta evren tarafından fark ediliyor. Artık görünür olma zamanı. İçinde yıllardır sakladığın potansiyel şimdi yavaş yavaş yüzeye çıkıyor. Akrep burcundaki güneş, Başak'ın zihinsel derinliğini duygusal zekayla birleştiriyor. Mars'ın da aynı burçtaki hareketi seni daha kararlı, daha stratejik, daha cesur bir hale getiriyor. Bir süredir sustuğun alanlarda artık konuşmaya, ertelediğin adımları atmaya başlıyorsun. Ve 2026 yılına doğru giderken bu hafta kaderini yeniden şekillendirecek ilk yapı taşlarını koyuyorsun. İş ve kariyer aklının ışığı ile yeni bir düzen kuruluyor. Sevgili Başak, kariyer alanında gökyüzü seni güçlü bir uyanışa çağırıyor. Uzun zamandır planladığın ama cesaret edemediğin o proje, o fikir, o değişim bu hafta ete kemiğe bürünebilir. 17-23 Kasım haftası boyunca iş hayatında stratejik hamleler yapma zamanı. Merkür'ün Yay burcuna doğru ilerleyişi, düşüncelerinde genişlik kazandırıyor. Artık yalnızca detaylara değil, büyük resme de bakabiliyorsun. Ve işte bu fark, seni bir anda fark edilir hale getirecek. Patronlarından, iş arkadaşlarından veya müşterilerinden beklenmedik destekler alabilirsin. Ama dikkat et, bu destek senin sorumluluk alanını da genişletebilir. Yani, bu hafta gelen her fırsat bir büyüme sınavı taşıyor. Bir iş değişikliği düşünüyorsan, bu dönem araştırma yap, bağlantılar kur, tohum ek. Henüz imza zamanı değil ama evren seni hazırlıyor. 2026'nın ilk yarısında kariyerinde büyük bir sıçrama var. Ve bu haftanın aldığı kararlar o sıçramanın temelini oluşturacak. Eğer kendi işini yapıyorsan, bu hafta iş modelinde yenilik, dijitalleşme ya da yeni ortaklık konuları gündeme gelebilir. Bir planın varsa, bu hafta onu birine anlat. Çünkü evren seni doğru kulağa ulaştıracak. Finansal konularda da yeni bir düzen isteği var. Bütçe, yatırım, borç, gelir planlaması gibi konularda disiplinli olman kazandıracak. Unutma, senin yönetici gezegenin Merkür, plan ve analiz gücünü ödüllendirir. Ne kadar düzenli ilerlersen, 2026'da o kadar rahat edeceksin. Göksel rehberlerin bu alanda şöyle diyor. Emek sabırla birleştiğinde mucizeye dönüşür.
Aşk ve ilişkiler, sessizliğin ardında derin duygular var. Sevgili Başak, aşk hayatında bu hafta duyguların sessiz ama yoğun bir derinliği var. Venüs'ün Terazi burcundaki zarif enerjisi, ilişkilerde dengeyi ve adaleti gündeme getiriyor. Senin doğan gereği analizci tarafın baskın. Bu yüzden duygusal ilişkilerde bazen fazla düşünmek seni zorluyor. Ama bu hafta kalbinle zihnin sonunda el sıkışıyor. İlişkisi olan Başaklar için hafta, duygusal netlik haftası. Bir süredir kafanı kurcalayan konular bu hafta açıklığa kavuşabilir. Eşin veya partnerinle uzun zamandır ertelediğin bir konuşma, şimdi kalpten bir yüzleşmeye dönüşebilir. Ve bu yüzleşme bir kriz değil, bir dönüm noktası. Çünkü artık ikiniz de maskeleri bırakıyorsunuz. Venüs'ün etkisiyle duygusal olarak yumuşuyorsun. Artık her şeyi analiz etmek yerine sadece hissetmeyi seçiyorsun. Bu da ilişkinin enerjisini bambaşka bir seviyeye taşıyacak. Yalnız olan Başaklar içinse bu hafta özel biriyle yolların kesişebilir. Bu kişi seni zihinsel olarak derinden etkileyecek. Konuşmalarınız ilham verici, paylaşımlarınız güçlü olabilir. Ama gökyüzü sana diyor ki, bu kez kalbini mantığınla değil, sezgilerinle koru. Bu bağ hızlı gelişebilir ama senin sabırla büyütmen önemli. Çünkü bu kişi 2026'nın uzun vadeli aşk senaryosunda yer alabilir. Sağlık, bedenin fısıldamalarını dinle. Başak Burcu olarak senin en hassas alanın bedenin. Çünkü zihin ne hissederse beden onu yansıtır. Bu hafta Mars'ın Akrep Burcu'ndaki hareketi sinir sistemini ve sindirim alanını etkileyebilir. Aşırı düşünmek, fazla sorumluluk almak veya kendine mola vermemek bedensel yorgunluk yaratabilir. Beslenmene özen göster. Düzenli uyku ve hafif egzersizle bedenini destekle. Özellikle mide, bağırsak, kas sistemi bu hafta daha hassas. Ama iyi haber şu: bu hafta doğru alışkanlıklar kurarsan, 2026 boyunca enerjin adeta yeniden doğacak. Ruhsal anlamda ise içsel bir arınma süreci başlıyor. Belki bazı konularda bırakman gereken şeyleri fark edeceksin. Bunlar sadece alışkanlıklar değil, bazen yük gibi taşıdığın duygular. Yaşam ve ruhsal gelişim, 2026'nın ışığına hazırlanıyorsun. Sevgili Başak, Göksel rehberlerin bu hafta sana net bir mesaj veriyor. Kendini küçük görmeyi bırak. Senin doğanda mütevazılık var ama bu bazen kendini geri çekmene neden olabiliyor. Oysa evren artık senin bilgeliğini, içsel rehberliğini, üretken enerjini ön plana çıkarıyor. 2026 senesi senin için bilgelikle liderlik etme yılı olacak.
Ve bu hafta o liderliğin ilk provasını yapıyorsun. Rüyalarında, sezgilerinde ya da gün içindeki tesadüflerde bazı mesajlar alabilirsin. Bir cümle, bir tarih, bir sembol. Bunlar göksel rehberlerinin fısıltıları. Bu hafta özellikle 21 Kasım civarında bir farkındalık yaşayabilirsin. Kendi yolunun neden farklı olduğunu, neden bazı yolların seni artık çağırmadığını fark edeceksin. Bu farkındalıkla birlikte içsel huzurun da artacak. Çünkü artık dışarıdan onay beklemiyorsun. Kendine güvenmeye başlıyorsun. Meditasyon, dua, doğa yürüyüşü, su kenarında vakit geçirmek bu hafta ruhsal olarak seni çok güçlendirebilir. Hayatın yeni düzenine adım atıyorsun. Sevgili Başak, 17-23 Kasım haftası senin için yeniden yapılanma haftası. Zihnini susturup kalbini dinlediğinde her şeyin aslında yerli yerinde olduğunu göreceksin. İş hayatında yeni bir yön, aşk yaşamında duygusal denge, sağlığında iyileşme ve yaşam yolunda içsel bir özgürleşme başlıyor. Senin gücün, detayları fark etme becerinde. Ama bu hafta detaylarda boğulmak yerine bütünü gör. Çünkü 2026 yılı seni yepyeni bir yaşam sahnesine taşıyor. Bu hafta attığın adımlar, o büyük yolculuğun başlangıcı. Göksel rehberlerin diyor ki, artık sadece plan yapma, yaşa. Kusursuzluğu değil, ilerlemeyi seç. Ve unutma sevgili Başak, senin ışığın sabrınla parlıyor. Düzeni dışarıda arama. Gerçek düzen, kalbinde huzur bulduğunda başlar.